Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi şöyle göstermek istiyorum. Oo, bugün içi çok güzel gözüküyor. Gayet güzel. Bir konuda kafanıza koyduğunuz şeyi yapıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani burada artık daha önce böyle oturtamadığınız bir olayın kararını vermiş gibisiniz ve size bir rahatlama getirmiş bu. Evet, üst tarafta da böyle dev gibi duruyorsunuz. Yani burada verdiğiniz bu kararla birlikte sanki böyle hayatınızda bir güçlenme yaşayacaksınız. Bir rahatlama yaşayacaksınız. Kendi iç dünyanızı, iç münakaşanızı bitireceksiniz sanki. Hani böyle sizi bir ferahlamış, bir rahatlamış gördüm. Hani böyle geçmişe takılı kaldığınız konuları artık arkada bırakıyorsunuz. Kafanıza o kadar artık takmayacaksınız. Evet, şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç kişi bir tepeye, bir zirveye çıkıyorsunuz. Bir ortaklık mı var? Herhangi bir şey mi var ya da aile içinde üç kişiyle böyle bir konuşup ferahlama, böyle bir tepeye çıkıyorsunuz. Bir rahatlama, bir ferahlama var. Arka tarafı da böyle tertemiz diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Rahat ve temiz. Evet, bir yolunuz, bir yol var ama uzun bir kavak ağacı var. Uzun bir yola gideceksiniz siz. Yani kısa bir yol değil, bir saatlik bir yol değil. Belki de böyle beş saat, on saat, yirmi saatlik bir yol gibi bir yolunuz var. Kavak uzun saati ve uzun süreyi temsil eder. Evet, e, sizin böyle canınızı sıkan bazı laflar duyabilirsiniz. Hani böyle düşüncesiz düşüncesiz konuşan insanlar vardır ya. Yani duymak istemiyorsunuz. Yani burada e, bunları duyacaksınız ama pek e, daha önce kafanıza taktığınız kadar artık takmayacaksınız. O kadar umrunuzda olmayacak. Kim ne istiyorsa resmen bunu düşünsün diyebilirsiniz. O kadar da rahatsın. Ben artık önüme, yoluma, kendime, işime, gücüme bakıyorum diyeceksiniz. Evet, büyük bir deniz, bir deniz kenarı, bir hayaliniz olabilir ya da bir deniz kenarında böyle bir yer değişimi, ev değişimi, gitme, gezme gibi bir şey olabilir. Ee, büyük bir deniz var. Deniz aynı zamanda ferahlamadır ve ani değişim hayatınızda olacak.
Ani güzel değişimleri de temsil eder. Yani e, önünüzü biraz engelli gibi görüyorsunuz yalnız, onu söyleyeyim. Hani böyle kendinizi, önünüzü biraz böyle engellenmiş gibi görüyorsunuz. Ama e, siz istediğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir şey yok. Parayla da ilgili güzel haberler alacaksınız. Maddiyatınızda bir düzenleme olacak. Artık bilmiyorum bir iş başvurunuz mu var, yeni bir iş yapma mı var, bir ortaklık mı var ama parayla ilgili güzel olaylar olacak. Onu söyleyebilirim. Burada gördüğüm amblemler bana bunu söylüyor. Evet, şurada da üç tane gelincik, yan yana duran gelincik. Gelincik hem kırmızıdır hem naiftir. Yani şöyle söyleyeyim. Sizin e, kalbinize, ruhunuza hitap edecek, eğer kalbiniz boşsa yeni bir aşk olabilir. Ya da böyle hani kalbi, yüreği istediğini bulamayan, aradığını bulamayan ama naif, anladınız mı? Yani burada titrek, yaprağı düşecek diye korkan, kimseye güvenmek istemeyen, güvendiğimde ne oldu diyen, bu şekilde de görebilirim. Yani böyle aşkla ilgili korkuları olan bir insan da olabilir. Ama e, yani ona güvenme, buna güvenme. Hani nereye kadar diyebilirsiniz. Yani burada kalbiniz boşsa önünüzde yeni bir aşk var. Bunu söyleyebilirim. Evet, elinizde bir süpürge. Resmen böyle kapının önündesiniz. Yani bir şeyleri kendi hayatınızdan çıkarmaya çalışıyorsunuz. Temizlemeye çalışıyorsunuz. Belki ruhunuzdan, belki bedeninizden. Anladınız mı? Belki bir rahatsızlığınız var, o olabilir. Belki psikolojik olarak bir çöküntünüz var, o olabilir. Ama belki de hayatınızda gerek duymadığınız, kalabalık yapan, size iyi gelmeyen ya da biliyorsunuz ki o size kötülük yapıyor ya da yapacak. Sanki böyle bir şeyleri hayatınızdan temizlemeye çalışıyor gibisiniz. Evet, iş ortamı sevgili dostlarım, sanki böyle işinizde bir bozulma olmuş gibi, bir karışıklık var gibi. Ama bu düzelecek. Hani kapıyı çarpıp çıktıysanız da yani burada tekrardan bir işle ilgili güzel bir gelişme, güzel bir dönüşüm, güzel bir gelişme olacak. Onu da söyleyeyim. Yani e, ben bu karışıklığı gördüğüm zaman bak, kendi işin varsa da işlerinde bir durgunluk varsa, hani kapıyı çekip çıkmak istiyorum da diyorsan orada da bir düzelme olacak. Yani işle ilgili bir düzelme olacak. Evet, şöyle dar bir yol var. Dar bir yolu gördüğüm zaman ben böyle dar görüş açısı, ne söylersen söyle böyle derdini, ruhunu, kendini anlatamadığın bir kişi vardır. Yani bu dar yolun üstünde de bir kalp var. Yani beni anlamıyor dediğin eşin, sevgilin olabilir. Yani ben ona böyle demiştim ama o böyle düşünüyor gibi, anladınız mı? Bir haber, bir haber var. Ama e, Bir haber bekleyen de insan var. Onu da söyleyeyim. Yani burada bir haber, yani o bekliyor ama bak sen de bekliyorsun. Bir haber karşılıklı, hem o hem sen bir haber. Ortada böyle bir haber olacak. Artık onu sana gönderiyor, sen ona haber gönderiyorsun ama bu haberle birlikte bazı şeyler yoluna girecek. Yani bu özel hayatınızda olan sorunların düzelmesi gibi. Öyle söyleyebilirim. Evet, burada sanki böyle elinizi ayağınızı bağlanmış gibi hissediyorsunuz. Yani yapmak istediğiniz bir şeyleri artık bilmiyorum, çocuğunuz vardır, çalışmak istersiniz çalışamazsınız. Ya da bilmiyorum bir ev almak istersin, işte bir şey uygun olmaz ya da mirasın gecikmiştir, mahkemen gecikmiştir. Burada e, elin ayağın bağlanmış gibi hissediyorsun ama bak üst tarafında koskocaman bir saat var. Sanki böyle bunun vakti zamanı gelmiş, o elin ayağın bağlantısı çözülecek gibi. Eğer ki bu elin ayağın bağlantısı ekonomik yüzden, ekonomik durumundansa sanki buna da böyle bir çare olacak. Anladınız mı? Bir şehir değişikliği, bir il değişikliği olabilir. Dağlar görüyorum çünkü, ya da böyle gezmeye gidebilirsiniz, bilemiyorum ama bir il değişikliği, bir şehir değişikliği yapmak isteyen birisi var. Ya da yaptığınız bir iş vardır, dünyaya açılmak istersiniz. Bu da bir şehir değişikliği gibi olabilir arkadaşım. Yani burada e, hayatını, yolunu, yönünü değiştireceğin olaylar var. Evet, elinde bir tarak var. Tarak olduğu zaman saç, estetik. Yani burada kendine bakım, kendine bakmaya karar vermişsindir. Bunun gibi bir şeylerdir. Ve karşında da bir gelinlik var. Eğer bekarsan evlilik ya da böyle bir düğün olayına hazırlanma gibi, birine yardım etme gibi bir şey de olabilir. Bir gelinlik var ya da çok istediğim bir şeyin muradına ereceğini de söyleyebilirim. Bunun için e, bu şekilde gelinliği de görebilirim. Evet, e, burada iş hayatında gerçekten otorite isteyen ya da böyle otoriteyle uğraşan birisi var. Yani burada bilmiyorum, yönetimdesindir ya da yönetimden beklediğim bir haber vardır. Otorite ile ilgili bir sorun çözülecek. Yani iş yaşamında bir yükselme olacak, bir rahatlama olacak. Bunu söyleyebilirim. Maddiyatında, iş yaşamında bir rahatlama olacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.